Arkada birkaç hafta önce programımıza gelen, konuşamayan, bonus saçlı dahi çocuk aramızda. Hatırladınız mı bonus saçlı ne? dahi çocuğu? Ne Adım Mazlum. Nerelisin? Abi şimdi benim babam Mardinlidir. Annem de Mardinlidir ama ben doğuma büyüme Diyarbakır'dan doğdum, orada büyüdüm. Ama şimdi böyle bir durum da var. Ben Almanya'ya gitmeyi düşünüyorum ama şimdi ben nereli oluyor? <laughs> Dünyalısın kardeşim. <laughs> Seni seviyorum demenin alternatif yolları sizce nedir? Nasıl yani abi? Seninle seni seviyorum diyeceksin ama bu kelimeleri kullanarak değil. He şey dedim ben eee... İşte Dahi bir alkışlayalım arkadaşlar. Oğlum bayağı fenomen oldun ha farkındasın değil mi? Ben mi? E benim niye haberim yok? <laughs> Hadi a**ınakoyim. <bakalım. gülüyor> Şu lütfen mikrofonu alsanız Allah'ın sersiniz. Bugün tahtaya çıkmak istiyormuş. Ben seni tahtaya çıkarsam verem olurum. <laughs> Dahi çocuk, sen kendine çıkar mıydın? Evet abi çıkardım. Neden? E, kendimden daha iyisini mi bulacağım? <laughs> Yine deha dolu bir cevap kardeşim. Neye gülüyorsunuz? Yalan mı? Ne bileyim yalan mı? <laughs> kardeşim. Bir, bir de ailenle sen bağımsız bireysin. Ailen temiz diyelim, sen de iyisin diyelim. yani abi nereden bilirsen ailem temizdir, ben temiz değilim. Ben temizim bir kere. Temizden kalsın ne? Nasıl yani abi? şey i̇şte sana soruyorum onu. <laughs> Bak yine başladık yani. <laughs> Temizden kalsın ne? E kötü huylarım yok en azından. Ne gibi? Yani ne olacak? Sigara yok, alkol yok, zina yok. <laughs> Ne biraz kızım? Nerede istedin? Ne ara istedin? 20 lira varsa bir alacağım dedi. mi ederim bu arada. Abi bak yalan atı, iftira atı. Sıla yalan atmasın. Bak seninle problem yaşarız ha. Ben seninle herhangi bir problem yaşamak istemiyorum. Ne <laughs> oldu? Korktun mı? Ben korkuyorum acı. Şaka yaptım. Büyü Hasan Can korkmana gerek yok. Sen de bizim sana da gül biraz keyfin gelsin. Hasan Can. Gel. <laughs>